Atabir İnşaat. Firmamız inşaat sektöründe pek çok önemli projenin hayat bulmasına olanak sağlamaktadır. Estetik ve sağlamlık temelli yaşam alanları oluşumuna fayda sağlayan Atabir İnşaat, sektörüne değer katacak çalışmalarda bulunmaktadır. Çevresel düzenlemeye ve şehrin yapısına uygun binalar tasarlayan Atabir İnşaat, güvenilir yapıların adresi durumundadır. Peyzaj alanları ve iç detaylarıyla yapılarında kalite standartlarını yüksek tutan Atabir İnşaat, bulunduğu alanlara değer katmaktadır. Atabir İnşaat, yaşam adına tüm bu çalışmaları yaparken her gelir grubuna ayrı imkanlar sunan, yeni teknolojik gelişmeleri hızla adapte eden, estetik ve mimari projeleri titizlikle uygulayan, statik ve deprem konusunda ince eleyip sık dokuyan, oyun alanları konusunu ve spor komplekslerini ön planda tutan bir görev anlayışı benimsemiştir. Atabir İnşaat. Yapıda prestijiniz.